Allah'ım. Sen bu maç benim sinirlerimi yerinde tut. Bana engel ol. Uslu uslu maçın bitmesini bekleyeyim ya Rabbim. Abi aslında sadece vursan alırsın oyunu ya. Ne alaka oğlum? Bir de ben Reyna alıp koşup koşup öleyim. Yardım et Tanrım. Çok yaralandım. Ne oluyor oğlum? Yenildik herhalde. Hemen bitirelim abi.
I have wall so you can wingman plan here.
Can you heal Sage?
üç B'ler.
Sage pushing here.
Nice.
Hiç smoke da yoktu önlerinde. Ve ona rağmen çıktı bana bir mermi attı Cypher. Helal olsun çocuğa. İşte Cypher var, Cypher var. Ben bunu atıp gittim üstüne mi çıktı? Gitmiş.
Wait, wait, wait.
Go fight that.
Allah beni kahretsin ya.
Nice. I think last eight.
Astra,
Dedim sağımda kolunu gördüm. Çıkayım tarayayım lavuğu basayım dedim prefire'ı. Adam ağzıma deş attı ya. Abi ne alaka ya? Niye amına koyayım üstüme deş atıyorsun ya? Ananı avradını sikeyim. Niye böyle saçma salak şeyler hep benim başıma geliyor ya? Lazeyim. Baran D C gel lan. Sikerim ben hani oradan sallayıp sallayıp gitme. Amına koyarım senin bak. Yüzüme söyle götün yiyorsa. Gel buraya. D C.
<laughs> Geldim söylüyorum lazeyim.
Amcık ne yazıp yazıp kaçıyor. Sikerim ben ana.
Kaçmıyorum ki abi, buradayım zaten.
Biz niye doğu girmiyoruz? Aleykümselam Birkan.
Abi başım beynim ağrıyor ya.
K D Adra altıncı ay abi ağzını yiyeyim. Let's go. B or double door.
Double door.
You have a bomb. Okay.
At at at. Ananı sikeyim. Herif bana takla attırdı bana. Ben hep böyle bok gibi ölmeye mahkum muyum?
Abi bu ölüşler ne ya?
Çok canım sıkıldı ya ama harbiden. Kızın sesi net bir altmış dört boy. Amına koyayım sesinden boyunu nasıl şey yaptın?
Come here.
Heaven.
Oğlum nasıl bir abazanlık amına koyayım.
Abi sen ne diyorsun? Ayak numarasını yazan vardı.
Vallahi helal olsun kardeşim yani. Çok düştük oyundan piç kurusu yüzünden ya. Harbi oynadığımız oyun değil.
Ayakçıları uyandırdım hemen chatte.
kırk beş diyen var. Ben kırk dokuzum. <clears throat>
kırk dokuz mu?
Aynen. dokuz giyiyorum ben.
Abim benim bebek
Ah.
Nice aim, though.
mezarı gibi maşallah.
Don't smoke kardeş.
Jett on
Really?
Freebie.
Ne görecekler?
Kankuş'un anasını siktiler. Amına oğlu seni.
Hold on, hold on, hold on.
Oradan geçmiş bir de film izliyor adam Baran. <laughs> Berat olmasın o.
Kanal D'yi açmış harbiden.
Kanal D'yi açmış amına koyayım takılıyordu.
One behind.
El gider ha ölürsem.
Nothing for us.
Laubalilik yaparsam. Diğer kahpe nerede? Asıl sorun o.
C T'dir abi. Nerede olacak?
One behind.
Pofuduk tarlası.
Ananı sikim, sen niye ölüyorsun?
Dog devil.
Biliyorum amına.
Oh gosh.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.
They have uh, ult as well.
Onun adı Kankuş mu ya?
Ee,
He plays here.
Take spike, guys.
çay da deterjan gibi amına.
Sage walled up, maybe.
İntikam zamanı.
Jet one twenty. Jet belong one twenty.
One.
Ne diyorsun ya?
One city and one belong. one twenty is one H P.
Ona da bir mermi.
Wait, wait, wait. I'm coming.
Aa, anla.
Any guns?
Ah be.
Vuramadım bana.
I have a gun.
Nice.
Vurmam lazımdı ona.
Çok yaşa.
Hapşırmadım ki.
Hapşırmadın mı?
Nice keeper.
Ha. <laughs> Erkeksi bir çığlık attım.
O neydi amına koyayım?
<laughs> Gekko ne yapıyor? Spike rahat mı gidecek?
Yeah.
Lorenzo kabul etseydi gelecektim ben kafes dövüşüne.
<laughs> Nasıl behind atamam?
Biz de ağır sikletiz yani.
F P S'e baksana Baran. yüz altmış F P S, yüz elli.
Ah.
Imagine.
Ah.
Aynen Fatih gülerken dalak böbrek her şey yerinden çıkıyor amına.
Behind you, behind you, behind you. Res, res.
No, I was gonna leave you there.
One city, one backside. One city, one backside. Cypher backside, guys. Reyna, şey, Gekko.
Düşman yerde.
Backside Cypher elbow.
Oh.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Duvar kuruldu. Zehir perdesi indi.
Hmm.
Zehir perdesi indi. Fatih sana doğu lazım, böyle olmuyor ki.
Harbi orospu çocuklarıyla uğraşıyoruz ama. Gördü. Ananı sikim, kamerayı vuramıyor. Oğlum o adam hala backside'da değil mi? Burada önünde olması lazım.
You saw him. Close right.
Ananı s-
Nice try.
I tried to peek off your info, but
Parkinson'u falan var herhalde Sage'in. Epilepsi de olabilir. Yengen hakkında düzgün konuşur musun abi? Tabii çok iyi bir oyuncu yengemiz ama gördün mü, evlendi chatten biri hemen amına.
Let's get plan mid.
<laughs>
Yenge de erik gibi kütür kütür.
uh, Gekko two.
Sikerim sana ama.
Ne diyorsun ya?
Gözlerini kapatalım.
Jett çok iyi geldin lan.
Two, two, two.
Yeah, one more. Jett var ya bizim öyle bir baiter ki. Türk herhalde bir de kardeşim, bir şey demek istemiyorum ama yaptığı hareketler
Abi oyunda herkes Türk.
canımı sıkmaya başladı yani.
Yapacak bir şey yok.
E Sage. Oraya wall atıp atladın gittin. Gekko kaldı orada Spike'la.
If Cypher's beat, let's go.
Karşı Gekko ya A'dan açıldıysa mid'den gelip Gekko'nu vurursa.
I'll flank around.
Ah ah.
Yeah, we need to find uh, the Gekko though.
Kızın sesi eski sevgilimin sesi. Valla size şöyle söyleyeyim, böyle sesli kızlardan uzak durun. Böyle sesli kızlardan korkun abi.
Maybe main.
Ben korkarım.
Hemen abi tavsiyesi geldi bak.
Yeah, come plant for backside.
Main, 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 main.
One H P main. Come on, guys, come on.
One H P mi?
Gekko is here.
Taramanız lazım beraber. Heh. Canavar geliyor. Çık vur lan.
He's low.
Ananı sik. Zaman yok spike kurmaya.
Gelmeyecek. Ultisi var ama kullanmadı.
Nice.
Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Vurdu. Bizim Gekko neyimi iyi lan bana? üç yüz dört yüz izleniyoruz. Her oyun ghost diyoruz amına koyayım. Millet ulan kaç izleniyor millet?
One back.
Kimse ghost yemiyor. Bize gelince amına koyayım herkes ghostluyor bizi ya.
Two down mid.
Hani bunun trebi nerede? Ananı sikim yakalandım.
Top side, right side.
Biri burada önümde. Kahpenin evladı.
Last.
E oğlum attın onu oradan, sen kaçacaksın amına koyayım.
Gitti el.
No.
Boşuna çalışmayın.
Abi sıkıntı şu ki
Abi bu nasıl gameplay? Dağlardan yürüyüp yani. Oğlum o işte sinsi gameplay. Ses vermeden gittim ya.
şimdi herkesin eli bütün gün tracker'da olduğu için on izleyicili adam da ghostlanıyor sürekli. Yani Valorant'ta öyle.
Allah Allah.
Evet evet.
Tracker ne oluyor?
Tracker'dan bakıyor adam işte.
Ha, nickini görüyor.
Evet evet.
Ben Tracker'dan buldum kimin her şeyi biliyorum.
Baksana tracker'dan aynen bak.
Peki bu Gekko, bu Gekko orospu çocuğunu da bulsanıza.
Faceit'teki level'ını falan söylüyor abi adam.
Şu Gekko orospu çocuğunu da bulun hadi. Hadi bulun. Hadi.
Göster gücünü ufaklık.
Hadi bulun.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Göster gücünü pofu.
Abi adam timing ya. Timing falan yakalamadı. Dümdüz çıktı aptal gibi.
Cypher behind!
Şaşkın hazır. Birini bulduk. Koş minik adam.
Biri çok sinirli. Kim o?
Hadi piklese ya yine öyle. Orospunun oğlu.
I don't think I can res this.
Adam peeklememek için her şeyi yapıyor amına koyayım.
Gözlerini kapatalım.
Nope. Okay.
Ve işin bitti.
Helal olsun çocuklara.
Two more.
on kişi geldiler ama. Restleyeceğim dedi. Koruyayım dedim. Gittim flash attım. Pick attım da. on kişi bir çıktılar. Bize şey yaptılar orada. Erzincan pususu.
Hı.
Yolumda falan değilim ya. Benim bu dünyada böyle hele ki oyun oynayan böyle kadınlara yürümek gibi bir huyum yoktur. Çünkü ben oynuyorum, o oynuyor. Misal düşünsene duo giriyorsun kız arkadaşınla. Hayattaki en kötü şey.
Çok sıkıntı. Yanlış bir hareket yaparsın. O yanlış bir şey yapar. Yanlış bir şey söyler. Sen yanlış bir şey söylersin. Gerek yok abi.
Bir anda yuva yıkıldı ha.
Ananı sikim oyun oyunu. Benim kız valla mouse tutmayı bilmiyor. Aynen aynen. Bizimki E T S seviyor. Öyle bir reis yani.
Uh, Gekko
Ananı sikim. Abi ne kadar öne atmış ya. Sikeceğim getir hareketini diyor. <laughs> Sövmeyin lan.
coming down.
Eyvallah Furkan. Gene biz enayi gibi öldük. Bir, bir trebi daha var onun.
Hold down.
Birini bulduk.
You can let him plant, but
Spike'ı kuracak.
Ne güzel kuruyor Baran, baksana.
oh my <laughs> god.
Eleman.
Ya nefret ediyorum abi Gekko'dan ya.
One behind. One behind. Two behind, two behind, two behind.
Adamın attığı tre- Nereye attı lan kamerayı?
Four, four.
Cypher mid.
<laughs>
Bir iki main, diğeri
Two, two main. Two main, last two main. Left, left.
Şaşkın hazır. Şurada biri var.
Nice.
Fenasın bugün ya. Ya seni push diyor falan. Hayırdır bu ya Fatix.
Bunlar daha kırk fırın ekmek yemeleri lazım ya.
Here, last. Ya siktir git.
Amına kodumunun oğluna bak.
Abi bu yemiş herhalde abi.
Bu, bu seksen yemiş amına koyayım. Hem Jet'i vurdu hem beni vurdu. Orospu çocuğu.
Still middle.
<laughs> Can you wall double door Sage?
I wanna peek. I have a fucking sheriff.
Ay. Ne oldu ya?
Ne oluyor lan? Kim geldi lan
Careful Echo.
I need some confidence, I'm gonna be honest
D C'ye?
Abi Furkan'la Hasan beni attı yukarıdan.
with you. So if you go ahead of me, you're gonna be walled up right now, I swear.
Ben gelmedim.
Ha, hoş geldin.
Nice.
Kız bana kızdı Nurten.
One more.
Şuna haddini bildirsene. Şunun saçını başını bir yol.
Stop mid.
Nurten.
Under low. Yeah.
Kız bana sövdü. Ananın amı amına.
LeBron.
Çaycı Hüseyin oradan düz geçerdi amına koyayım, gördün mü? Nurten nereye gittin lan? Nurten kaçmış amına.
Abi geldim.
Prime Voxi'ye Prime'le abone, hoş geldin.
Geldim.
<laughs> Teşekkür ederim. Orospu çocuğu bana orada tuzak kurmuş. Nurten abine şekil şukul kelime yapıyorlar. Neredesin oğlum sen? He? Bir, bir kanat vur bakayım şunlara.
Hangi piç yapıyor abi? Hemen ne yapayım? Float mu yapayım chatte? Flüt mü yapayım abi?
Kanat vur kanat. Ayı kapana bastı.
Kanat mı?
E martı değil misin sen?
Vurdum abi, duydun mu?
<laughs>
Don't push.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Nice. Nice.
Dağları taşları aşacağım, geleceğim. Senin arvadını sikeceğim.
Ne görecekler ki? Titriyecekler.
Adamın slow attığı yere bak ya. Bu bana yazar.
Go open wall, Viper. Go.
Nasıl vuramıyorum ya?
Half H P Sage.
Öyle bir kasıyor ki mouse'u tutamıyorum ya. Anasını sikeyim.
Olur olur.
Ama yani öyle böyle kasmıyor ya.
Peeking.
Amına kodumun Cypher'ı. Niye çıkmıyorsun beni tagleyip?
They are pushing. They pushing hard. Smoke.
Ne diyorsun ya?
Korkusuz değil. Hatasını
Eline sağlık.
Aman aman.
telafi ediyor.
Bu sefer kasmadı ha.
Yok yine kasıyor. Vallahi çok kasıyor hem de. Öyle böyle kasmıyor ya. Gekko ne yapıyorsun? Bizi öldüreceksin amına. We have spike. Art. Götüm takıldı.
Ha.
Oy. Ananı. Adam Gekko'yla lurk bekliyor. Initiator kardeşim.
Inside A.
Cypher side'a giriyor. Entry alıyor amına.
Nice.
Ne görecekler ki? İşte bunlarla uğraş.
Take operator inside.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kim lan bu gelen?
Aleykümselam. Bu lavuk kim harbiden ya?
Last.
Burak'a benzettim sesini ama. Boxstar var ya bizim.
One mid.
Evet, elbaşı sigara yakıyorum. Eğim artı on beş buff alsın diye. Oğlum bu lavuk kim yazmayın chatten. Ayıp amına.
eighty.
<laughs>
Lavuktur, doğrudur belki ama yine de öyle demeyin yani. Herkes öldü. Ultim bitti.
Abi gerçekten erken konuştum ben herhalde.
El gitti. Sanırım yenildik. Ne diyorsun Boron?
<laughs> Gitti bu maç.
İkisinin de ultisi var. İkisinin de ultisi var.
Abi bu el nasıl gitti?
Ne görecekler ki?
Nice.
Ne diyorsun?
Ananı sikeyim.
Ya ananın.
Oye! Canavar geliyor.
Bu Gekko yüzde yüz verdi round'u.
Time. Nice bro.
Nice.
G G.
Elinize, sa- eline sağlık.
Eyvallah, elinize sağlık.
Elinize sağlık. Efso takım oldu.
Efso takım olmuşuz. Gözümden yaş aktı ama.